Arkadaşlar 2023 sezonunu açtık. Yine geldik. Eğrelti otlarını özlemişiz. Evet. Evet arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Bir koklayalım ya. Çok özledim arkadaşlar. Allah'ım sana geliyorum be. Maşallah. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi şurada da tazecikler gördünüz. Şöyle etrafını kontrol edelim. Çok güzel patlamışlar. Aa, burada da varmıştı bakın. Elimi atayım dedim, kırılıyordu. Evet, bu sene güzel mantar sezonu olacak. Bismillah dedik, ayağımızı attık, bulduk. Evet arkadaşlar. Bir tane daha gizlenmiş buldum. Şöyle görüyorsunuz. Açalım. Yani o kadar taze ki. Şuna bakın arkadaşlar. O kadar taze ya. Allah'ım. Şöyle çam pürçeklerinin altına bakıyoruz. Köknarların altına. Eğreltilerin altına. Bunlar yeni yeni çıkıyor daha. Üstüne basmışlar hatta. Ay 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 ay. Ay ay ay. Şuraya bak ya. Şuraya bak ya. Arkadaşlar şunun üstünü bir temizleyelim. Oo. Oy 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 oy. Şuradaki mantarlara bakın. Şunlara bakın. Arkadaşlar.
Şuradaki popülasyona bak ya. Küçük küçük bir sürü mantar var. Kurtlanmış arkadaşlar. Şurada bir tane küçücük var. Çiçek gibi tazecik. Şurada. Bakacağız şansımıza. Ne ara çıktın, ne ara bu kadar yumuşadın. Oo, taptaze, güzel. Güzel. Şimdi alalım, etrafına bakalım. Ay maşallah be. Ay maşallah. Güzel. Şurada da var bak. Bak bak. Bak gel şuraya bak. Allah'ım. Bugünün en dinamikleri, en güzelleri. Gel yaklaş. Yaklaş. Gel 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 gel. Mantara gel. Mantara gel bak. Bugünün en kalitesi. Yaklaştı mı? Gel gel. Şuradaki kaliteye bak. Şu kaliteye bak ya. Evet arkadaşlar. Gerçekten A kalite dedikleri böyle bir şey. Görüyorsunuz şurada. Bir tane daha gördüm. Gelin, gel. Devam et. Devam et. Bak şimdi. Şurada da var. Bakın. Görüyorsunuz. Şöyle. Bakalım. Şu oluğu böyle takip edeceğiz. Şurada da gördüm. Gidelim. Bakın gel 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 gel. Gel. Şuraya bak bak. Bak. Bak yavrusu da varmıştı bak. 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 Arkadaşlar. Mantara bak. Akşam geldik. Akşam üzeri 1 saat 2 saat. Ya şu koku var ya. Harika. Şu ötede de gördüm. Oraya doğru gideceğiz birazdan. Evet arkadaşlar. Tellece bulduk.
Görüyorsunuz. Maşallah tazeymiş. Safari'de avlanmaya devam. Gel şurada var bak. Bakın arkadaşlar. Nereye gizlenmişsin be? Arkadaşlar köknar mantarı. Kanlıca namı değer. Şöyle. Oy sen buraya nerelerden geldin? Evet arkadaşlar. Şunu keselim hemen. Keselim bakalım şuradan şöyle. Evet. Şuna bak ya. Allah'ım. Evet. Gölge alanlara bakıyoruz. Oy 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 arkadaşlar. Arkadaşlar maden var burada, maden. Madene mi düştük nedir? Evet. Şuraya bakın ya. Açalım etrafını. Arkadaşlar. Buraya kadar kokusu geldi. Yürürken koku alıyorum ya. Elim diken kesti. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şu güzelliğe bak ya. Harika. Bunları hemen alalım. Şöyle. Sen nesin be? Sen nesin ya? Gelin bakalım. Gelin bakalım.
Evet, hemen bir öbek arkadaşlar. Topladık şöyle. Çok güzel. Aramaya devam ki. Şöyle yer altından bakmaya devam edeceğiz. Manzaramız bu. Köknar ağaçları altında. Devam. Bak bak karşıda ne var bak. Bak. Karşıya bak şimdi bak. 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 Gördün mü? Sislerin arasında akşam güneşinin vurduğu. Bir gideyim oraya doğru. Uzaktan görüyoruz mübarek ya. Bütün ihtişamıyla. Abi. Evet arkadaşlar. Ya babalara bak ya. Babalara geldik arkadaşlar. Çok güzel ya. Abi ya. Vallahi harika ya. Harika. Evet, keselim. Vay vay, altta yavruları var. Sporlar var altta bak. Devam et, şu büyüğü de alalım. Evet arkadaşlar. Abi şu güzelliğe bak ya. Harika ya. Harika. Evet. Evet arkadaşlar. Evet. Ah, koptu. Kökünden koptu. Oy. Sporlarını şöyle gömelim. Kökler önemli arkadaşlar. Elime bak elime. Köknar kanlıcası haricinde bu kırmızılığı göremezsiniz. Şu tazeliği göremezsiniz. Arkadaşlar. Bakın. Bakın arkadaşlar. Bakın bu bir köknar ağacı. Küçücük, minnacık. Şöyle geliyoruz altına. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Hemen alalım. Şu tazeliğe, şu diriliğe bak. Oh, harika kokuyor. Aramaya devam edelim arkadaşlar. Bakın mantar dolu buralar, mantar. Ama bunlar yabancı bir aile. Lactarius ailesinden kanlıca toplamaya devam ediyoruz. Arıyoruz. Ormanların içerisine girdik. Bugün bak şurada görüyorsun, şu ormanın içinde mantar arıyoruz arkadaşlar.
Açıktakileri zaten insanlar toplamışlar. Tamam. Açıktakileri zaten insanlar topladı. Önemli olan bulmamayı bulmak. Bak. Bak gel. Evet. Gel in mağaraya in. Ay, ay, gel bakalım sen. Arkadaşlar. Gel bakalım. Gel bakalım. Çok hassas vurduk kırdık ya. Şuna bak ya. Kes. Şöyle şöyle. Aha şurada da var bak. Şurada da var. Şu görüntüye bak abi. Şurada gördüm sanki ama. Evet. Abi uzaktan kenarını gördüm bakın arkadaşlar. Bak. Gözlerde sensör var artık. Şuna bak ya. Şurada da var. Şu yavrucukları alalım. Şu yığının arkasına bakacağız. Evet. Şöyle. Mantarlarımız. Gel takip et gel. Bak. Gel abi. By Çalkut. Gel. Bak abi. Bak. Arkadaşlar. Hemen çok hızlı yapmam lazım. Şarjım azalıyor. Şöyle iki. Arkadaşlar hemen şurada. Bak gel. Gel. Bak. Hemen şuradan. Şöyle. A kalite arkadaşlar. Hemen hızlı hızlı. Şurada gördüm. Gel. Evet arkadaşlar bak. Bak. Şöyle. Şöyle. Şöyle bakıyorum yine. Şöyle bakıyorum. Bak gel. Gel. Bak ezildi. Ezildi olsun taze. Gel. Yaklaş. Gel Bayan Çalkut gel. Gel sen gel. Gel. Arkadaşlar. Bak arkadaşlar. Arkadaşlar. Bu tesadüf değil ha. Bu iş için. Bak. Yaklaş bak yaklaş. Şu miseller gözüksün bak. Bak. Evet. Şuraya bak. Gel arkadaş gel. Gel. Bak. Şu kırmızılığa bak ya. Şu kızarıklığa bak. Bak. Görüyor musunuz? Bunlar benim için saklanmışlar burada. Abi. Bak. Bak. Görüyor musunuz bak. Gel. Gel.
Gel bak. Bak. Evet. Evet. Hemen şöyle bir kafamı kaldırıyorum. Bakın evet. Bak. Arkadaşlar. Tesadüf değil. Gördüğünüz gibi. Görüyor musun? Görüyor musun? <laughs> Arkadaşlar doğada hayvanlara yiyecek bırakalım. Ekmek bırakacağız. Böyle atacağız. Hayvanlar gelirler. Böyle yiyecek bırakmak iyidir.